Merhaba, programa hoş geldiniz. Ne yalan söyleyeyim, bu Hürriyet Gazetesi, Ahmet Hakan ve işte e, Abdülkadir Selvi gibileri olmasa benim program sayım düşebilir diye düşünüyorum. Bugün Hürriyet'in manşetine bir baktım sabah, şimdi değişmiş manşet ama işte Erdoğan, Polonya Başbakanı Donald Tusk ile görüştü. Bu, bu dönem Avrupa Birliği'nin dönem başkanı Donald Tusk. Onunla yaptığı görüşmeler Hürriyet'e göre dünya basınında önemli bir yer kaplamış ve herkes birbirine soru sormaya başlamış. Nedir o soru? Tusk Erdoğan'ı iddia etmeye çalışmış. Ne üzerine ikna etmeye çalışmış? Ya ne olur şu Ukrayna meselesinde bir liderlik yap da şu işi çöz artık demiş. Şimdi ilk isimleri uyuyor. Bir yerde Donald, burada da Donald. Donald Tusk'ı Donald Trump diye mi yutturdular, ne yaptılar bilemiyorum. Ama Donald Tusk Türkiye'yi de A B'ye almak için elinden geleni yapacaklarmış. Ve şey diyormuş yani, Avrupa Birliği gücünü ve etkisini kaybetmek istemiyorsa Türkiye'yi tam üye olarak kabul etmelidir demiş Tusk. Onun için de dönem başkanı olduğu dön şimdiki dönemde girdik girdik girmedik. Ee. Tabii Hürriyet bu kolay haber değil. Yani e, her şey onlar için e, iktidarda neyse o iktidara göre. Baykar e, üçüncü haberleri de şu andaki üçüncü haberleri Baykar Avrupalıların başını döndürdü. Bir fotoğraf var, bakıyorum bu başı dönmüş gibi bir surat var. Bir şey çekmişler mi acaba? Bilemiyorum. İtalyanla bir birleşiyor ya şimdi bir İtalyan silah şirketiyle beraber. Biz de övünüyoruz bundan. Dünyanın da başı dönüyor. Daha güzel e, Türk-İtalyan işbirliğinden öldürücü madde, e, işte makine icat ediyor. Yani bulacaklar, yapacaklar. Bunlar icat da ederler. Yani durup dururken söylemedim öyle, ağzımdan kaçar gibi oldu ama bunlar icat ederler. Çünkü Erdoğan'dan önce hiçbir şey yok. Gerçi bu Erdoğan değil ama Erdoğan'dan evli birisi yani. Onun için bu yeni bir şey icat edebilir. Peki bu Donald'ları karıştırıp da böyle bir havaya girmek tam da bu dönemde, yani hiç kimsenin neredeyse Devlet Bahçeli'nin bile yüz vermediği bir dönemde dün beni de alın aranıza diye yalvarıp bugün Avrupa Birliği'ne beni alın, ben, ben, ben başka türlü seçilemeyeceğim, alırmış gibi yapın. İşte bu açıklamalar önemli. Halkı etkiler ama halkı artık Avrupa Birliği mantığı etkiler mi etkilemez mi bilemiyorum.
Abdülkadir Selvi diyor ki yani ben de meclis grup toplantısına gittim. Erdoğan'ı işte bu Suriye'deki son görüşmelerle ilgili ne diyecek diye meraklandım ki hiçbir şey söylemedi o konuda dedi. Abdülkadir bu konuda üzülmüş mü bilmiyorum ama bir şey söyleyecek durumu yok. Çünkü kendisi saf dışı. Kendisi hiç beklemediği şeylerle karşı karşıya kalmanın doruğunda şu anda. Şu anda kendisi sadece Ekrem İmamoğlu'nu daha ön seçim bile olmadan C H P içerisinde nasıl önlerim mantığında. Evet. Bugün kısa haber program yapacaktım esasında. Ee, ama bu gazetelerle ilgili haberler beni gerçekten e, üzdü. E, Duvar Gazetesi'nin e, kapanması, kapanmak zorunda kalması e, beni çok üzdü. E, Yetkin'i dinledim e, dün gece. Onunla ilgili işte basın ilan kurumu, şartlar, nasıl reklam verilir falan filan. Meğersem yani bu internet gazeteciliği ve televizyonculuğu yapsan da otuz üç kişi çalıştırmak zorundaymışsın. Haberlerin yüz bin bilmem ne, işte algoritmalar falan filan. Bunları ben pek anlamıyorum. Oğlum iyi ki anlıyor. Yoksa niye böyle oluyor? Dakika başı soruyordum ona. Artık biraz e, anlamaya çalışıyorum ama anlamasam da sormuyorum. Çünkü anlattığını da çok fazla anlamıyorum. Şimdi buradaki sorun şu esasında, Türkiye'deki sorun. Avrupa'da böyle bir yayın kuruluşu için belediyelerden, iktidardan, Avrupa Birliği'nden falan para alabiliyorsunuz. Fonlardan para alabiliyorsunuz. Bunu ben de yapabilirim ama ben hiç şey yapmıyorum. Öyle bir çabam olmadı ve olmayacaktı. Çok açık söylüyorum. Hiç öyle bir çabam olmadı ve olmayacaktı. Ama işte devletle çalışmanın yani neden olmadı ve olmayacak? İşte belli bir sayı olman lazım falan filan. Bir sürü şeyi lazım. O, o işlerle uğraşacak e, zamanım yok. Ondan uğraşacağım zamanı buraya aktar, aktarıyorum zaten. Alanları da kınadığım için söylemiyorum bunu yani. Ben o tarz bir insan değilim. Ama Türkiye'deki sorun şöyle bir sorun esasında. Hep aynı yere geliyorum. Ben inatla oraya geliyorum. Türkiye'de bir basın kuruluşu ya da dünyada bir basın kuruluşu e, devletten yardım alabilir. İktidarın ne olduğuna bakmaksızın yardım alabilir. Devlet iktidarın İktidara ne şekilde bakıyorya bakmaksızın para yardımını yapar. Desteğini yapar, para yardımı dedim, desteğini yapar. Yani basın yayına bir destektir, ne bileyim ben bir destektir sonuçta. Bunu yapar. Ama Türkiye'de işte hep dediğim şeyden dolayı olmuyor. Siz Türkiye'de iktidarı eleştirdiğinizi zannediyorsunuz ama her şey devletin mekanizmasıyla çalıştığı için devleti eleştiriyorsunuz. O yüzden devletten yardım ederken eleştirdiğiniz devletten, Avrupa'da devlet eleştirilmiyor. Avrupa'da iktidar eleştiriliyor. Devleti kötü yönetiyorsun, iyi yönetiyorsun diyor. Yani orada devleti iyi yönetilmesi için bir eleştiri var. Daha iyi yönetilmesi için, insan haklarına daha uyulması için gelen iktidarın. Mesela Fransa'da hep şöyle olur. Sosyal demokrat, yani sosyalistler iktidara geldiğinde bir takım işte işçi sınıfının kural kararları değişir. sekiz saatlik çalışma yedi saate iner, emeklilik yaşı falan filan buna benzer bir sürü şey olur. Eğitimde daha değişik kararlar alınır falan filan. Yani detay sayamayacağım ama insan hakları üzerinden daha doğru kararlar alınır. Bunu alan iktidardır, devlet değildir. Bizde devletten gazetecilik adına, işte ne bileyim ben bir internet sitesi adına yardım istiyorsun. Devletin hükümetle bağlantısı olmadığı için bunu sana vermesi gerekiyor. Diyeceksiniz ki orada çalışanlar da hükümetin adamı değil mi? Hayır mı? Mesela Avrupa'da iktidar değiştiğinde bürokrasi baştan sona değişmiyor. Baştan sona değişmiyor. Başka türlü bir şey oluyor. Burada gördüğünüz bürokratların ne zaman hangi partiyle iç içe olacağını bilmeniz olanaksız. Çünkü emri o veriyor. yirmi dört Ocak kararlarını kim aldı? TÜSİAD aldı. Kime aldırttı? Dönemin başbakanı Süleyman Demirel'e aldırtmadı. Bürokrat olan Turgut Özal'a yaptırttı onu. Onun için Gazete Duvar ya da ona benzer e, kuruluşların devletten yardım istediğinde alamama, yeteri kadar karşılanmama ya da yeteri kadar reklam verilmemesi bu mantıktan dolayı. Sen basın ilan kurumuna gittiğinde karşında böyle bir şey buluyorsun.
Benim ilk tanıdığım e, belki de ikinci başkanıydı. Basın İlan Kurumu'nun e, başkanı Sabahattin Selek'ti. En önemli Kurtuluş kitabının, Kurtuluş Savaşı kitabının yazarı e, eski asker Sabahattin Selek'ti. Halk T V'deki Seda Selek'in babası Sabahattin Selek. Ondan sonra yerine getirilen birdenbire bir Gültekin Bey geldi. Sonsuz M H P'li ama sonsuz bir M H P'li. Devlet mekanizmasına o yerleşti. Neredeyse ölene kadar yani başkanlık etti. Hiç unutmuyorum, Sivas Madımak olayında ben Bayramoğlu Basın İlan Kurumu'nun tatil, gazeteciler tatil köyündeydim. Haberi aldım, odadan çıktım, aşağıya doğru geliyorum. Basın İlan Kurumu'nun başkanı Gültekin Bey'in eşi o sırada arkadaşlarıyla konuşuyor. Şezlonglara oturmuşlar. Gebertemediler pezevengi lafını bu kadının ağzından duydum. Çocukları çocukluk arkadaşımdı. Beraber her yaz tatilde oynadığımız insanlardı. Ve oğlu arkadaşım da üzgündü Sivas katliamından dolayı. Annesi bunu söylerken. Şimdi devlete o mekanizmayı yerleştirmişsin. Devlet sana hükümetin hayır demesi gibi hayır diyor. Çünkü seni yöneten, senin nasıl olmanı isteyen o. Yoksa yani devlet nedir dediğinde hiçbir şey. Yani sen onu oluşturuyorsun. Ama öyle değil işte. O yüzden e, tekrar orada çalışan e, sanıyorum kırk arkadaş, e, daha önce de çalışan ve ayrılan onlarca arkadaşımız var. Yazık oldu ama e, bütün inadım, bunun üzerinde bu kadar durmamın nedeni Türkiye'deki mücadeleyi iktidarı götürmek üzerine yapmamak gerekiyor. Bu devletin Türkiye'yi yönetme mekanizmasını silmek üzerine yapmak gerekiyor. Böyle olmasa emin eminim ki Erdoğan bu kadar uzun e, iktidarda kalamazdı. Demirel bunca darbeden sonra her seferinde iktidara gelemezdi. Bu tezgah bu kadar rahat kullanılamazdı. Evet, programın daha sonuna geldik. Yarın kısa bir üç dakikalık program yapacağım. Cumartesi canlı yayında görüşmek üzere.